Mutlusun Can, mutlusun. En güzelsin, en iyisin.
Lay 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 lay.
D vitamini eksikliğim var. Bu bir zorbalık abi bence.
Sorduk mu?
Ben cips yemeye devam.
12 ile 13 arası güneş selamlamam lazım.
Hanzade Hanım filin hortumu yukarı bakmıyor. Ya eyvahlar olsun. Sen bunca yıl bu bad enerjiyle nasıl yaşadın?
Böyle bir şey yok.
Ayakkabı giymiyordu.
Yani ne diyeyim?
Can saçmalama.
İnsan bazen lal oluyor.
Çok Doluyum'dan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün yine çok güzel bölümümüz var. Bence bugün çok önemli bir bölümümüz var. Çok Doluyum'da bugün ne konuşacağız? Kişisel gelişim kisvesi altında kişisel gelişemeyen ve kişisel gelişimi bence engelleyen ruh halleri, insan modellerini konuşacağız. Cancığım hoş geldin. Öncelikle sevgili partnerim Can Kılınç'a bir alkış.
Hoş bulduk.
Alkışla açmayı çok seviyorum programı.
Evet, ben de bir kendimi alkışlamayı seviyorum. Böyle bir hani şey vardır ya, hazır kişisel gelişim deyince böyle bir sol omuzu öpmek. Ki buradan Bengi Apa <laughs> selamlar. Kişisel gelişim deyince benim aklıma hep Bengi geliyor. Bir ara zaten kendisini de burada görmeye çok isterim. Hani umarım yani, çünkü kişisel gelişememe ve bunu kabullenme ve bununla beraber yaşıyor olmak bence aslında çok muhteşem bir durum.
Konuğumuz olacak umuyorum.
Çünkü şu anda zaten bütün program boyunca konuşacağız ama hani kişisel gelişime doğru çıkıldığını zannedip aslında bir o kadar kişisel olarak geriye gitmek bütün dünyada revaç oldu. Hani böyle bazı konularda hep kendimizi eleştirmeyi çok sevdiğimiz bir millet olduğumuz yani Türkler Türkler diyoruz ama yok, hani bütün dünyada bu.
Dünyada da yani.
Hatta bence dünyada daha da çok. Yok Bali'si, ayahuasca'sı, osu busu.
Her işin, her sektörde ve her meslekte ve her eğitimde olduğu gibi bilir kişiler tarafından doğru yerlerde, doğru zamanlarda, doğru kişilere yapılmasını kimse zaten eleştirmiyor. Ama belli insanların belli boşluklarından, belli mutsuzluklarından bir çare arayan, belki mutlu olmayı özlemiş olan insanların o çare arayışından ve eksikliğinden yararlanıp fırsatçılar doğuyor. Üfürükçülerden vesaire hiçbir farkı yok. Yani insanlara boş vaatler bulup bunun karşılığında para alıyor olmak bence kanayan bir yara ve eleştirilmesi gerekiyor. Çok doluyum adı altında burada dolduğumuz şeyleri konuşacağız ama eleştirilerimin son derece ciddi olduğunun da altını çizmek isterim bugün.
Sabah uyanıyorsun, bir Reels çıkıyor önüne. İşte hanımefendinin teki, güvenilir de isimler çünkü çoğunun böyle başında doktor var, o var, bu var, hani oraları da geçiyorum. Diyor ki işte yüzünüzde sabahları buz uygulaması yapın. Bu diyor çünkü cildinizi daha diri tutacaktır ve iyi gelecektir. Tam böyle bir derdim yok ama hani daha iyi bir cildi kim istemez? Hani okey diyorsun. Dolabında da çok kolay uygulayabileceğim bir şey. Bir buz var, sürüyorum. Ben diyorum ki okey, bugün daha iyi bir versiyonuma geçtim. Çünkü neden? Sabah cildime buz sürdüm ve daha iyiyim. Arada 2 saat geçiyor. Başka bir Reels'ta şey, sakın yüzünüze buz uygulamayın çünkü cildinizde anlık donmalar ve zararlı etkiler yaratabilir. Bu işte buzdan dolayı yanmalar olabilir. Bunun da işte tedavisi zordur. Aa diyorum, ikinci bir bilgi. Yani sabah buz sürdüm. Zaten ben bunu sürmeyecektim. Benim seyrimde o yok. Başladığım noktaya geri döndüm. 2 saat sonra bir Reels'ta işte üzerinizdekilerin enerjisi var. Onları eve geldiğiniz gibi dolabın üzerine asın. Elimle şu şekilde yaparak boya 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 deyip onun üzerindeki böyle atmıyor musun üzerindeki yani frekansını, duygusunu?
Ne? Hayır. Bütün enerjiyle yaşamaya devam ediyorum.
Ve hani burada mesela not alman gerekiyor. Diyor ki işte kazaklarını, ceketlerini asman, pantolonu asman, işte Ritüel gibi değil.
Bir ritüel mi var sonrasında?
<laughs> Evet, ya aslında ritüel belki yanlış atfediyorlar. Bu arada hani çok cahilane bir yerden konuşacağım bu program boyunca konuştuklarım.
Yo, sonuçta biz tüketici olarak bakıyoruz bu olaya ve dolayısıyla karşımıza çıkanları eleştiriyoruz.
O yüzden <laughs> hani ben evet normal bir
Yani ben burada bir bilirkişi değilim. O karşıma o reel'ı çıkaran da bilirkişi değil büyük ihtimalle. O yüzden dikkat edilmesi taraftarıyız.
en acısı da bu.
En acısı da bu. Bence ilk başta şuna bakmalıyız. Bu reel'ı paylaşan kişi kim? Nasıl bir title'ı var? Bilir bir yerden mi anlatıyor yoksa o da başkasından görmüş ve etkileşim için mi o reel'ı paylaşmış? Ya bu çöplükte diyeceğim. O çöplükten kendimize bir yol seçerken dikkat edip ince eleyip sık dokumalıyız. Bence zaten bu yüzden bunu konuşuyoruz.
Ya bu ama işte şuna getirecektim. Şimdi mesela şu anda şey çıkmış. Yüzlerce Reels var ama TikTok vesaire ağzına kadar dolu. Elbiselerini çıkartıyormuşsun, şeye asıyorsun askıya. Üzerine elini dolaştırıp işte buyu buyu deyip enerjisini temizliyormuşsun. Ve bunu <laughs> şu an gülmeni tutuyorsun.
Ben gülmeyi tutuyorum.
<laughs> Sakin çünkü gerçekten tutulamayacak bir şey. Ve ne o algoritma öyle bir iş yok ki sanki bu algoritmanın seninle böyle dalga geçişini hani bir önceki bölümde galiba söylemişim. Bir Cassandra ile sanki hep bir maruzum gibi. Onu görüyorum belki işte o günkü halimle. Al diyorum olabilir. Sonuçta hani bunu giydiğimde mutsuzsam bir daha giydiğimde mutsuzluk enerjim gelmesin. Belki inandın yaptın. Sonra bir sonraki liste karşına şey çıkıyor işte. Canlılar dışında hiçbir şeyin frekansı yoktur, enerjisi yoktur, reiki bilmem ne yapmayın. Ben 2 saat önce elimle saatlerce buyu buyu yaptım, onu bilmem neye yolladım.
Ben az önce ceketimi boşuna mı okşadım?
O yüzden şu anda böyle sürekli bir grup insan böyle durmadan bu içerikleri büyük bir motivasyon, hani 2 tane like, 3 tane yorum gelecek diye durmadan bu üretildiği için şu an kişisel gelişememe.
Had safhada.
Sen bugün Hanzade'sin. İşte Survivor'da seni izliyoruz, burada seni izliyoruz, başka programlar seni izliyoruz. Ve sen 3 yıl sonra diyorsun ki ya ben sıkıldım televizyondan, ne yapayım? Hanzadeli Hayat bir account'un oluyor. <laughs> Ve böyle çok bilinçlisin ya diyorsun işte bakın diyor işte bunu yaptığınızda bile vücudunuzu yönetebiliyorsunuz. O zaman gelin benim haftaya bir eğitimim var, kelimelerle yaşamı değiştirelim. Bu 7-7'ler, manifestler.
İşte iptal iptaller, 7-7 yani hep pozitif işte atıyorum ben sana şunu diyemiyorum yani Can dikkat et düşersin dediğim zaman sen bana şöyle bir cevapla geliyorsun. Düşersin kelimesini kullanma Hanzade, çok olumsuza çekiyorsun. <laughs> Dikkatli yürü ki daha iyi gidebilesin gibi bir yerden yaklaş vesaire. Bunlar hayatın bence içerisine yerleştirilebilecek şeyler değil. Bir de bu benim üzerimde baskı yaratıyor. Olumsuzluk diye bir şey var hayatta sonuçta ve yaşıyoruz. Ama öyle bir baskı yarattı ki bu kişisel gelişimciler tırnak içinde. Ya ben acaba böyle bunu telaffuz ettim diye bir şey olur mu? Başıma bir şey gelir mi? Şimdi iptal iptal kısmına inanana saygı duyarım ama ben inanmıyorum öyle bir şey söylendiği zaman bunun geri çekileceğine. Hayatın doğal akışında hayatın tıkanması da var ya bazen tıkanırsın yani. O gün tıkalıyım ve hayat akmıyor. Ben şimdi akıştayım akıştayım demek yerine şu an tıkandım ve bir koca paket cips açıp battaniye altında dizi izleyeceğim yani.
Mesela hemen tıkandığın o an şunu yapacaksın. Gözlerinle 8 işareti yapıp <laughs> bütün dertlerimi, bütün hastalıklarımı, bütün şeylerimi attım, attım <laughs> diyerek dans edeceksin.
<laughs> Öyle mi? Onun yerine bir komedi dizisi açacağım.
Mesela hemen geçiyor.
Çıkmıyor abi öyle yapın.
Yani benim için mesela o an cips yiyerek dizi izlemek çok daha benim o tıkanıklığımı alacak bir şey. Böyle akıştayım ve şu an. Ya bu arada akıştaysan da o zaman onu kabul et. Şu anki akışta ben mutsuzum. Mutsuzluklara yer tanımayıp, alan açmayıp mutlusun Can, mutlusun, en güzelsin, en iyisin. Şu an akıştasın ve kendini çok iyi hissediyorsun. Bu bir zorbalık abi bence. Kötüyüm diye ağlıyor mesela karşındaki. Hani gözlerinden kan akıyor belki. Hayır çok iyisin, çok iyisin. Bu işlemez. Toplum baskısı boyutuna gelmiş olmasına karşıyım. Mutsuzluğunda insanlar yaşamalı. Hepimiz yaşıyoruz çünkü.
Hatırlıyorum mesela çocukken biz çocuklar duymasın dizisine silenince şöyle 3 kere vuruyorsun sinirine geçiyor diye bir sahne vardı. Bu Türkiye mesela bence o için milatlarından biri. Hani bütün Türkiye'nin izlediği bir dizide böyle bir hareket ve millet böyle yıllarca ona gülmüştü. Ay böyle yaptı. Ama şu anda birine siyasilenince böyle yap dediğinde o günün Türkiye'sinden bugünün Türkiye'sinde o gün millet kah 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 gülüp hani evinde espri konusuyken ya öyle mi, kaç kere yapmalıyım? Kaç kere ya diyorum dalga geçtim hani durmadan reels'lar çıkıyor karşıma işte böyle ya buraya mı gitsek oraya gidelim deme, bu kırıcı bir söylem.
Sağ elle mi başlayayım, sol elle?
İşte ya kızlarla dışarıya çıkıyoruz kızlar deme, bu seksist bir söylem.
Hiçbir şey diyemez o.
Diyelim ki ben bugün işte bir programdayım, seninle konuşuyorum ve şu an benim tuvalete gitmem gerekse tuvalete gidebilir miyim dediğimde bu benim daha kötü varyasyonum oluyor. E nedir, ben şu an burada hani bunu yönetebiliyor olduğum halim benim daha gelişmiş halim. Bir tane kızımız bunun araştırmasını yapmış.
<laughs> Ay biliyorum onu.
Gördün değil mi? Böyle dudağını sıkıyormuşsun. Sonra da burnunu bir şey yapıyorsun. Bir de kulağına böyle vurup vurup 4, 8, 12 diye sayıyormuşsun. Ve uyarılman bitiyormuş ve tuvaletin geri gidiyormuş. Ve artık tuvalete gitmen gerekmiyormuş. Düşünsene ben burada mesela ya özür dilerim hani bir saniye durdurabilir miyiz demiyorum.
Bir ritüelim var da.
Dudaklarımı sıkmaya başlıyorum. Kamera sende o sırada 4, 8, 12 diye. Ve daha iyi bir ben miyim sence?
Hayır, bence tuvalete gitmelisin mesela.
Mesela bunu kim niye araştırdı?
Yaşadığımız hayata adapte edilmesi imkansız bazı ritüeller de var. Yani mesela yoga, meditasyon, bunlar benim de kendim yaptığım ve çok da sevdiğim şeyler. Ama şimdi bir AVM'nin içinde veya plazada sen güneşi selamlama ritüelleri yapamazsın. Zaten güneşi görmüyorsun da. Yani çalışma saatlerinden dolayı da güneşi görmediğin için büyük ihtimalle D vitamini eksikliğin var. Ben her D vitamini eksikliği yaşayan bir plaza çalışanı olayım. Bir yandan da güneşi selamlamadan güne başlayamadığımı zannediyor olayım. Ama şimdi bu ritüelin bulunuşu, amacı ve neye hizmet ettiği bambaşka. Yani gerçekten farklı bir platformda, farklı bir doğada, farklı saatlerde yapıyor olman gerekiyor ya onu. Ondan bağımsız okuduğunu yapma.
Yersizlik olayı zaten bence durumu biraz gülünç hale getiriyor. Diyorum ya işte benim mesela hayatımda dertlerim var. Ya işte bu sana derdi düşündüren ne? Bunun üzerine git. İşte psikolojik olarak yardım al. Onu yap bunu yemek yerine yine başka bir uygulama. Gözlerini 8 şeklinde böyle çevirip lay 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 <laughs> yapınca ve bunu algoritmam.
<laughs> Sen bunu nereden biliyorsun canım?
Bak benim algoritmam ne olur ben hani keşke böyle Instagram'ımı bir hafta sana verebilsem ki verebilirim bu arada hani bulunsun.
Onları hemen yasaklıyorum. Aynen. Bir iki tane atsan onlardan bana, ben ona çıkar.
Yani kişisel gelişmek anlamında ihtiyacı olan herkese şifremi ve Username'i paylaşabilirim. Sonsuzluk işareti yapıp lay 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 yaptığında işte içerisindeki bütün o sıkıntıların, şeylerin gideceği. Ve bunu diyor, bu önemli bir şey ilk insanlıktan beri. Ya ilk insanlık sonsuz işaretini ne zaman buldu? Yani sosyal çevresinde insan olmayan bir grup insan sadece önünde bir telefon ve kulaktan dolma bilgiler, etkileşim uğruna bunları yapıyor ve inanılması zordur ki o algoritma hep bize tık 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 önümüze çıkıyor.
Ben burada en çok neye doluyum biliyor musun? Yani şimdi az önce bahsettiğim bir örnek var ya, mesela iç sıkıntını gözlerine 8 çizip lay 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 diyerek atabiliyorsun.
<laughs> Bak <laughs> öğreniyorsun.
Yani atman gerekiyor. Şimdi ben <laughs> öğrendim bunu. Şimdi benim normal hayatta diyelim sıkıntımı atma yöntemlerim olabilir. İşte az önce bahsettiğim gibi cips yiyerek dizi izlemek. Çikolata yiyebilirim mesela. Bunlar benim iç sıkıntımı atmama yardımcı oluyor olsun. Dolu olduğum şey mesela bu bilgi bende artık var ve onu denediğim noktada onu deneyip iç sıkıntımı atamazsam, ki atamayacağım büyük ihtimalle, o bende bir baskı yaratacak. Bir yerlerde yanlış mı yapıyorum? Ben 8 çizdim lay lay da dedim ama sıkıntım geçmedi <laughs> baskısıyla ben daha mutsuz bir hal alıyorum.
Normalde geçmesi lazım. Niye geçmedi acaba?
İşte bak, kişisel gelişim diye başladığım yolculukta kişisel gelişemediğim ve kendim üzerime baskı yarattığım daha mutsuz bir haldeyim.
<laughs>
O yüzden ben cips yemeye devam mesela. Sen de başka bir aktiviteyle, atıyorum tenis oynayarak kafanı dağıtıyor olabilirsin. Bu kişisel şeyler belki dünya üzerinde bir kişi olsun ki 8 çizmiş ve lay lay demiş ve kendini iyi hissetmiş olsun, kabul ediyorum. Ama bey amca o fikrin bir öğreti olduğuna ve insanlara verilmesi gerektiğine nasıl karar verdin?
Kendini bilmeden kendini geliştiremiyorsun. Bu durum biraz işte sen az önce söylediğin gibi işte kimse şu anda bir paketini açtığı bir şeyin onu yediğinde of şu an ne kadar sağlığım yüksel diye düşünmüyorlar.
Hayır ama anlık bir keyif almak için yani.
Farkındayız. İşte ondan bahsedeceğim hani ya canım benim sabah 8 ile 9 arası Reiki klasım var. 12 ile 13 arası güneş selamlamam lazım. 15-16 arası 15-16 ilgilendirmez.
Ama o gün hava kapalı mesela. <laughs> Stüdyoda da sera.
Bu güneşten bağımsız. Ben kendimi geliştireceğim o gün.
Güneşten bağımsız bir güneş.
Beni tutamazsınız. <laughs> 15-16 arasında lay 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 çekeceğim. Saat 18'de de büyük ihtimal bir elbiselerin bir enerjisini atarım.
Oo.
19'da buz kompleksi, carçurt. Ama saat 20 olduğunda Hanzade ya borç var mı?
Tertemiz bir hayat.
Ben bir paraya sıkıştım da. <laughs> Hani çünkü Reiki, güneş selamlama, ses meditasyonu bu.
Evet. Üretim sıfır.
İşte ayahuasca'dan da eksik kalacak halim yok. Hani bir gidip de onu da yapayım. Ama o sırada ne ürettin, ne kazandın. Yani şu an daha iyisin belki ama bir de bunlar durmadan akıl veriyor ya. Ya ayağında şalvar olan bir insandan ben hani sosyal hayatıma sormadan yorum almaktan da birazcık şiştim. Yani 2 defa yoga yapıldı, 3 kere Reiki'ye gidildi diye.
Bütün hayat tarzını o.
İnanamıyorum cümlelerin ne kadar olumsuza yakın, bunu değiştirmelisin.
Evet.
Sorduk mu?
Can, bu koltuğun pozisyonu nedir? Kapıya bilmem kaç derece açıyı yakalamamışsın. Sen bunca yıl bu bad enerjiyle nasıl yaşadın dediğim an bak sen aslında o koltuktan almıyorsun o kötü enerjiyi. Benim bu cümlelerimden alıyorsun. Çünkü içinde yine aynı yere geliyorum. Ya eyvahlar olsun bu koltuk kapıya ters duruyor diye benim aşk hayatım bunca yıl kötü gitmiş hissiyat.
First date'lerim. <laughs>
First date'lerin koltuğun pozisyonundanmış hissi. Tamamen bu aslında placebo efekt gibi, yani inanan inansın. Zaten bence böyle olaylarda inanmanın belli etkileri oluyor.
İlaç ağrını kesecek diye bugün jelibon yedirsem 2 tane, sen belki ağrın keserek çık. Ya bu zaten psikoloji ve hani beyin de zaten kelimeler yönetiyor. Bu okey ama diyorum ya buradaki sıkıntı şurada.
Dikte.
Dikte hani dinde bile herhangi bir zorlama yok ki, yani Reiki'de var.
Burada çok zorla, belki de zorlama var.
Sen dayağını yiyorsun. Bir Cihangir'de git otur bakalım bir kahveciye. De ki uf bu meditasyon neymiş?
Aynen.
Bak nasıl dayak yersin o kafede var ya.
Dayak yersin, gerçekten.
Ve bunu diyen insan kendiyle barışmış, sabah daha güneşi yeni selamlamış.
Hani sen çok barışıktın, iç huzuru yakalamıştın.
Demiş sokağa çıkmış seni dövüyor. Diyor ki nasıl bunu yapmazsın?
Aynen.
Hiç mi meditasyon yapmıyorsun?
Evimde bir tane fil var ve çok da seviyorum o fili, yani yıllardır var. Böyle bir fil görseli, mavi, çok aşırı tatlı, böyle tombiş bir fil. <laughs> Filin hortumu düşük, yanlış anlatmayayım. Kalkık değil yani. Ben de böyle bir gün story çekiyorum evde falan ve gerçekten böyle işle alakalı vesaire bir beklemede olduğum bir dönemdeyim yani. Hani olacak mı olmayacak mı bekliyorum. Evde kendi kendime bir story çektim, koydum. Bundan 2,5 yıl önce falan, unutamıyorum o günü. Arka arkası kesilmeyen bir sürü mesaj şöyle. Hanzade Hanım filin hortumu yukarı bakmıyor. Derhal atın, kırın, bereket kaçırır diye. Filmi çok seviyorum ve filin hortumundan kaynaklı bir sıkıntı yaşadığımı düşünmüyorum o ana kadar. Ama bir yandan da bir iş bekliyorum. Ben böyleyim. Allah'ım acaba bu filin hortumu yüzünden mi ben bu beklemeyi yaşıyorum? Acaba atsam? Sonra dedim ki kendi kendime, Hanzade sen o fili seviyor musun? O seni görsel olarak mutlu ediyor mu? Kim böyle bir şeye inanır? Ama öyle bir dayatma ve direktif dolu ki mesajlar. Hanzade Hanım derhal kurtulun o filden. Yok arkadaşım, ben bu noktada değilim. İnanana da yine söylüyorum, saygı duyuyorum. Ama ben o filmi hala çok seviyorum. Çok şükür işlerim de çok yolunda gidiyor. Ben kendimi değiştirmediğim sürece eğer bazı şeyleri böyle altı boş bir şekilde o filin hortumuna bağlarsam da insan yerinde sayıyor. Hop yine kişisel gelişmek yerine gelişememeye gidiyorsun. Film ve ben mutlu bir hayata devam etmekteyiz Cancığım.
Ay Allah daha da mutlusun.
Bekleriz bir gün.
Vallahi geleyim. <laughs> Hatta ben de alacağım bir tane hortumu yere bakalım.
Al.
Sebzeleri yıkayınız. Çok doğru bir bilgi. Bunu kimse hayır yıkamadan yiyin diyeceğini ben zannetmiyorum. Veya işte sebze ağırlıklı, işte protein, bunları dengede beslenin. Sabahları işte süt için. O da mesela biraz böyle yersiz bir şekilde milleti dikte ediyor olmak acaba hani seni ne kadar mutlu ediyor? Ben ice latte içiyorum ki her gün ice latte içerim. Süt mü doğal süt mü inanamıyorum kendine neler yapıyorsun. O sırada sigara sararken sigara sağlığa zararlıdır.
Bak sapı <laughs> Evet.
Bunu burada tekrar hani sarıyor bir şey yani sağlığa zararlı olan bir şey yaparken benim içtiğim orada sütüm.
Aynen.
Tamam eminim vardır.
<laughs> Evet abi.
Evimi sirkeyle temizlemiyorum diye ben aylarca buli yedim. O zaman hayatımdaki insan nasıl bunu yapmazsın? Ya bu tamam belki iyidir de bunsuz halinde ben ölmeyeceğim ya yarın.
Evet.
Sirkeyle sil her yeri.
<laughs> Sirkeyi silmedim.
Silmiyorum sirkeyle. Misler gibi alıyorum çamaşır suyunu.
Hı hı.
<laughs> Bir güzel temizliyorum geçiyor. Hani kullanmayacağım.
Ben mesela sirkeyi köpeğimin işediği yerlerde kullanıyorum ki kokusunu bırakmasın orada diye.
İşte hep de kullan ama benim köpeğimi nasıl temizleyeceğim o benim mevzum olsun.
Evet, yani kötü enerjiyi silmek için değil, çişi silmek için.
Hanzade ya ben nasıl köpeğimin olduğu yeri temizleyeyim diye sorduğun takdirde paylaş.
O zaman ben sirke diyebilirim çünkü kokuyu yok ediyor.
Şu an ben sana çıkıp da Hanzade sebzeleri yıkayıp tüketmelisin demeye yüzüm yok. Çünkü eminim dün falan bir şey çıkmıştır.
Evet, ben sana şöyle bir cevapla gelebilirim mesela.
Asla yıkanmamalı.
Can saçmalama, yıkama tabii. Dün akşam haberlerinde domateslerin yıkanmadan yenmesi gerektiği söylendi ya. Desem ne diyeceksin?
Kişisel gelişime kafayı kırmış insanlar dünyasında diyelim. Bu insanlarla konuşurken cahil durabilirsin. O endişe var. Yani benim orada üniversitede ve üniversiteden sonra aldığım diplomalarım bir hiçe sayılır. Bir domates yıkamaktan cehaletle suçlandım. Otur sıfır. Bu ilk. Sonrasında da mesela bir arkadaş grubu edindim kendime. Ya kızlar gelsenize yoga sınıfı başlıyor dedim diyelim. Ben bir kampa gittim. Şeydeyim, ne o? Kabak'tayım mesela. <laughs> Kızlar Hanzadeciğim biraz cinsiyetçi durdu dedi mesela bana. Şalvarıyla gümbür gümbür koşan bir kadın.
<laughs> Batik.
Biraz önce cahillikle eleştirildiğim gibi şimdi cinsiyetçilikle eleştiriyorum. Yani ben o insanlarla konuşurken özetle tedirgin oluyorum. Ne dersem yanlış anlaşılır, ne dersem cahil gözüyle bakılır, ne dersem vizyonsuz dururum. Dolayısıyla ben kendimi o dünyada bir yer edinebileceğimi sanmıyorum.
Ben şu insanları çok üzülüyorum. Ege'deki güzelim köylere gidip o insanları darlıyorlar ya. Sen düşün.
Evet, o yaşıyor hayatını zaten.
Normal seyrindesin. O teyzem o gerçekten o batiği almış, kumaşını köye bir araba gelmiş, rulodan kestirmiş, gitmiş, dikmiş, takmış lastiğini giyiyor ve o gün hayatın seyrinde.
Evet. Doğal akışında yaşıyor onunla.
Bir anda Ataşehir'den <laughs> çıkmış ve bir beyaz yaka bir ablamız.
Hı hı. Aynen. Plazadan kendini atmış, istifasını basmış.
Yazan, ya diyorum buradaki köyde insanlar normal seyrinde yaşarken bir anda bu 20 tane piyasadan çıkmış ablamız merhabalar, uf, bunu böyle mi yapıyorsunuz, bunu böyle mi yapıyorsunuz? İnsan hayatı acaba
O teyzemin hayatına istemsiz bir giriş olmuş oluyor.
ya o köydeki gözlemeci olmak asla istemezdim mesela.
Ben de.
Hani
Siz hala gözlemenin içinde bilmem ne peyniri mi kullanıyorsunuz? Biliyorsunuz ki şu madde sağlığa çok zarar diye girse mesela o bilmiş.
nasıl ayranı sütten mi yapıyorsunuz? Badem sütünden ayran yapmadınız mı?
Ayran mı kaldı bu çağda falan. Abi evet, yani çok zor.
Çok.
Cancım, o zaman kişisel gelişememe konusunda aldığımız yorumlardan ve seyircimizden birkaç fikir aldık.
Sorularımız.
Şimdi sana söylüyorum bir tanesini. Para harcadıkça çoğalır diyen dolandırıcı enerji teyzeleri, Instagram'da onlar yüzünden kredi kartı borç batağından çıkamayanlar.
Böyle bir şey yok. Yani ben bunu kendi hayatımdan yola çıkarak söyleyebilirim ki burada ben kişisel gelişim uzmanı değilim. Ama yani harcadıkça çoğalır, tamam okey belki mantıklı ama bu şöyle bir dünya gibi. Belki benim 1 milyar dolarım vardır. Sen bana dersin ki harca daha da çoğalır.
Ya da yatırım yaparak harcıyorsundur, değil mi?
Ben bunun 50 milyon dolarını harcarım. 950 milyon dolara düşen param bir anda 1,5 milyar dolara çıkar. Ama yani benim 50 bin liram varsa şu an ve sen bana harca ya çoğalır deyip ben o 50 bin lirayı harcayıp sıfıra oturduğum nokta çoğalmadı varyasyon ne yapacağım?
Beni aramalısın <laughs> Hanzade, böyle demiştin, ne oldu?
Evet ben harcadım ve işte çoğalmadı.
O.
Bilmiyorum hani matematik de var yani bir de gerçekten bildiğimiz bir bilim diye bir şey var hani.
Hı hı. Konuyu da bilme geliyor ya.
Azalınca hani böyle bir matematikte şey yok, 10'dan 2'yi çıkarttığında 3 de çoğalır gibi.
8 kalır ama burada sana 11 olarak kalacak gibi bir yer yok yani.
Yani 11'lik bir 8 kalır gibi bir şey yok. Yani 10'dan 2 çıktığında 8 kalıyor. Ha,
Maalesef azaldı paran.
talihin çok iyi gider. Öyle bir doğru bir yerde bir para harcamışsındır ki. Hani olabilir bu arada, olmayacak bir şey değil ama hani bunu bu direktifte ya ben harcamalıyım, işte zaten çoğalır. Bana çok mantıklı gelmiyor. Hani şu birazcık bana mantıklı geliyor ki hani bambaşka bir konu belki ama diyelim ki o an bir paran var ve o paranla bir ihtiyacını giderebilmek ama bir yandan da bunu böyle çok keyifli biraz kafanı dağıtacak bir şeye götürebilirsin.
Ben de burada paralel düşünüyorum seninle. Yani çocuk yap rızkıyla gelir, paranı harca çoğalır gibi altı boş bir yerden değil, doğru yerlere harcayarak belki de verici olarak karşılığını beklemek okey ama Instagram'da reel görüp Borç batağına düşenlere doluyum ben. 10 üzerinden 8 veriyorum.
Ben 6'lardayım. <laughs>
Bir kız vardı Alaçatı'da. Bütün yaz bir ayakkabı alacak parası olmadığı için hani yalın ayak gibi değil. Çıplak ayakla yaşayarak atıyorum drink alıp yudumluyor akşamları Alaçatı'nın sokaklarında ama ayakkabı giymiyordu. Yerle enerji, temas, işte ayağının altının yere değmesi bilmem ne. Bak şimdi otur bir düşün değil mi bak. Toprağa ayağının değmesi evet çok güzel bir şey. Yerde cam kırığı olmayan, birinin balgam atmadığı sokaklarda, hatta sokakta da demeyeyim yani doğada, çimde yürümek, yani eğer biz ilk insanların yaptıklarını örnek alacaksak kendimizi ilk insan dünyasına ya ışınlamalıyız ya da kendimize öyle bir dünya yaratmaya çalışmalıyız. Evinin bahçesi varsa, çim bir alan varsa orada tabii ki çıplak ayakla yürü. Çok iyi gelecektir toprağın enerjisi. Ama o Alaçatı'nın Arnavut kaldırımlı sokaklarında her arası izmarit, cam kırığı veya tükürük dolan yolda çıplak ayakla yürürsen maksimum sevgili Çeşmemizin hastanesi Alper Çizgenakat'a kaldırırsın ayağının altı yarıldığı için. Az önce bahsettiğim şey yani belli öğretileri günlük hayatına, şehir hayatına adapte ederken biraz seçici mi davranmalıyız yoksa çıplak ayakla yürümek normal mi mesela sence?
Yani ne diyeyim, İnsan bazen lal oluyor. Diyeyim ki sen bana sabahtan akşama canım işte çıplak ayakla yürümelisin, işte bu ayakkabılar, işte bu ışıkların şeyini alıyor vesaire.
Ayakkabı senin enerjini alıyor.
Bu insanlar bu kadar akıl verirken günün sonunda hani, hadi senin hayatını bir konuşalım. Hayatında seni seven insan sayısı tartışmaya açık. Hadi hayatında birisinin olmasını bir ölçüt alacaksak ben <laughs> zaten...
<laughs> Sen zaten yanlış izliyorsun.
Ama hayatında birisi yok. Hani kariyer olarak bir şey de görmedik. Sadece bildiğimiz hani Ege'mizin 4-5 tane köyünde yapılabilecek türlü aktiviteler. Üzerinde işte 2+1 Cihangir'deki bir dairenin içerisinde yapılan egzersizler. Şu an hangimiz daha doğru? Çay yapalım, içimizdeki kötülüğü kusalım. Kustuk kustuk tamam, geriye sen kaldın sadece. Galiba orada yine konuşuna geliyor. Kendini bilmek, kendini gelişmekten önce fark edilmesi gereken bir konu.
Psikolojik tedavi vesaire bu süreçlerden de geçmiş, belli rahatsızlıkları atlatmış da bir insan olarak bu konuyu şöyle bağlayabilirim. Gerçekten insan tedavi görürken de yani bilimin ışığında yürürken bile öz farkındalık her şeyden daha önemli. Senin kendini iyi tanıyor olman, neyin sana iyi gelip neyin iyi gelmediği farkındalığın olması, içgörün olması bir tedavi yönteminde bile hayatta tutunabileceğin en önemli dal. Dolayısıyla hayatı yaşarken de seni neyin mutlu ettiğini, neyin mutsuz ettiğini veya neyin işe yaramadığını farkında olarak sana iyi geliyorsa yap ama bunu genel geçer bir kuralmış gibi alıp mecbur olduğun için yapma veya kimseye yap diye diretme diye kapatabiliyoruz konuyu sanırım Cancığım.
Evet, ben orada şunu da eklemek istiyorum. Yani birileri gidip hani ruh ve sinir hastanesine yatmayacak diye ben günde 3 kere güneşi de selamlayamam.
Kusura bakmasın Güneş de buradan.
İhtiyacı olan herkes bir kliniğe gitsin, yatsın.
Güneşe de buradan selam olsun.
Aynen, güneşe buradan selam ama gerçekten birileri deli diye ben her gün meditasyon yapamayacağım.
Kusura bakma Güneş'cim. Dolan dolduğuna dolduğunu söylesin diyoruz ve haftaya tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın ama kendinize göre yöntemlerle iyi bakın.
Olduğunu söylesin.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.